Şerefli başların üzerinde canlı canlı atış talimi yapılmasına kim mani olur?
Ben böyle olmamalıyım.
Gelin bana sanki.
Nisan akşamlarını ıslatırken yağmur, bahar şarkılarını söylerken karanlığa, çalan her kapıya sensin diye koşmalıyım.
15 saniye içinde yüz binlerce insanın buharlaşmasına kim engel olacak?
Gece yıldızlarını serpince göğe seni görmek istiyorum.
O sırada hamile annelerin karınlarının sümbüller beklemesi,
Ayak sesleri gelmedi.
1, 2, ses kontrol
çocuklar üzerinde atış talimi yapılması,
Ben hep sana yürüdüm.
ses deneme. 1, 2, 3, ses.
Filistin'de içindeki
Şarkılar söylerken
Ses kontrol.
insanlarla birlikte tank
1, 2, 3, ses.
sana
kim
türküler
Ses kontrol.
Ben bir selvi boyu
S, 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 1, 2, 3, ses.
deyince bir ses, selvi sen
Hanımları kim sona erdirecek?
kömür gözlüm ateşine düşeli senin için söylenmiş söz oldu.
Ses.
Sayın İl Müftü Yardımcım, Sayın Fatih Belediye Başkan Vekilim ve Başkan Yardımcım, Sayın İlçe Müftüm, değerli Kur'an kursu öğreticileri, İmam Hatipler, müezzin kayyımlar, öğrenci velileri ve sevgili öğrenciler. Fatih Müftülüğümüzün Kutlu Doğum Haftası etkinlikleri çerçevesinde tertiplemiş olduğu kermes programına teşriflerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Programımızı devlet büyüklerimize saygı duruşu ve İstiklal Marşı'yla açıyoruz. Arz ediyorum.
Halit Arslan hocamızı kürsüye davet ediyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkan Vekilim, Sayın İl Müftü Yardımcım, değerli müdürlerim, çok değerli Kur'an kursu öğreticisi arkadaşlarım, öğrencilerimiz ve cemaatimiz. Fatih Müftülüğü Kur'an kursları Kermes Fuarı'nın ikincisinin açılışına hoş geldiniz efendim. 2 sene evvel yine Kutlu Doğum Haftası'nda böyle bir kermes fuarının açılışını yapmıştık. Ve o sene kermes fuarımıza 24 tane Kur'an kursumuz katıldı. Gerçekten çok güzel bir faaliyet oldu. Kutlu Doğum Haftası programları noktasından çok güzel bir faaliyet oldu. Gerek Din kardeşlerimizin bu kermese ilgileri, gerekse hayır açısından Kur'an kurslarına yardımları olması açısından gerçekten çok güzel bir faaliyet oldu. Bunun için bu senede bu kermes fuarının ikincisini yapmayı düşündük. Sağ olsunlar 17 tane Kur'an kursumuz bu konuda gerekli çalışmayı yaptı, hazırlığı yaptı. Bugün burada standlarının başına geçtiler. Bir hafta boyunca inşallah burada kermes fuarımızı devam ettireceğiz. Kermes kelime anlamı bazı kişilerin hayri amaçlarla, sosyal amaçlarla çalışmalarını bir araya getirerek onları halkın gösterisine sunması ve biriken paraları da hayır müesseselerinde kullanmaları manasına gelmekte. Ama bir açıdan da kermes hem kültürel hem sosyal, bazen de tarihi değerlerimizin ortaya çıkarılması manasına gelmektedir. Burada hanım kardeşlerimizin el emeği, göz nuru meydana getirmiş oldukları bazı eserlerini göreceğiz. Onları inşallah ihtiyacımız varsa alacağız. Ve böylelikle Kur'an kurslarımızın yaşamasına, onların faaliyetlerine de yardımcı olmuş olacağız. Onun için kermeslerimizi zaman zaman yapmalıyız. Hem insanlarımızın bir araya gelmesini sağlamak amacıyla hem de kültürel, sosyal, tarihi eserlerimizi sergilemek ve insanların menfaatlerine sunma açısından çok faydalı bir sosyal faaliyet. Bunun için ben sözümü daha da fazla uzatmadan bu açılışımıza şeref verdikleri için Sayın Kaymakamımıza, Sayın İl Müftü Yardımcımıza, Sayın Belediye Başkan Yardımcımıza ve İmam Hatip Müdürüme, Pertevniyal Lisesi Müdürüme, Kur'an kursu öğreticilerime, öğrencilerimize, cemaatimize çok çok teşekkür ediyorum. Bu kermes fuarının hayırlarla vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum efendim.
İlçe Müftümüz Mehmet Kızılkaya hocamıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Fatih Belediye Başkan Vekilimiz ve Belediye Başkan Yardımcımız Hasan Süver Bey'in konuşmaları arz ediyorum efendim.
Sayın Kaymakamım, kıymetli eşleri, Sayın Müftüm, kıymetli eşleri, Sayın İl Müftü Yardımcım, okul müdürlerimiz, değerli Kur'an kursu hocalarımız ve Kur'an kursu çalışanları, hizmet üretenleri, çok değerli Fatih Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Demir'in selamlarını ileterek hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum efendim. Çok değerli müftümüz 2 seneden beri bu faaliyetlerini yürütmekteler. Kutlu Doğum Haftası münasebetiyle düzenlenen bu kermesler aynı zamanda Fatih'in çok kültürlülük yapısı içerisinde müşterek bir kültürlülüğe, şehirli kültürünü oluşturmada ve bu eğitim kurumlarının az da olsa bir şekilde desteklenmesine vesile olduğu için çok kıymetli bir
Saygıdeğer İl Müftü Vekilim, Fatih İlçe Müftüsü, Belediye Başkan Vekilim, saygıdeğer Kur'an kursu öğretmenleri ve Kur'an kursu öğrencilerimiz. Fatih Camii'nin bu kutsal mekanında 24 tane Kur'an kursumuzun el becerilerini, kermesini açması bizim için mutluluk vesilesidir. Bildiğiniz gibi milliyetimize bağlı halk eğitimi de kermeslerine, halk eğitimin kurslarında elde edilen becerilere alışığız. Fakat burada 24 tane Kur'an kursumuzun el becerilerini ve yemek tekniklerini öğrenmek bizim için mutluluk vesilesidir. Bunun devamını diliyor. Bu kursların bize, ailemize ve yeteneklerimize daha başarılı hizmetler dileğiyle hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Lahana sarması yok mu? Sor bak var mı?
Selamünaleyküm ya. Ya görmüyor musun Hacı abi? Selamünaleyküm. Ben de görmüyorum Hacı abi.
Baklavası var.
Ben de görmüyorum.
1 lira efendim, bağış niyetine. Efendim, efendim. Adı ne? Evet.
Nazmi iyidir ya.
Tamam da bak alabilirim. Paket yapabiliriz. Bulamazsınız ama. Bakın dün birisi geldi baklavadan Kadın geldi baklava hepsini aldı.
Geldi geldi. Niyetle. Niyetle.
Evet.
Eve gideceğiz.
Vermiyor kadın.
Eve gidelim.
20 milyon diyorsun, 50 milyon diyorsun.
Ben buraya Fatih Camisi'nin arkasına geldim.
Yani hiç şey değil yani.
Ben Fatih Camisi'nin arkasına geldim. Yine apartmanı. Yine apartmanı oraya geldim.
Yani öyle yani. Bak sağ ol.
Ben seni tanıyamadım ama.
Ya Nazmi tanımadı mı Nazmi? Ya Nazmi. Görüşüyoruz da sorularda benim ya.
Dünya kendi
Toprak parça.
Şey olur. Tabii yapar. Sen kapanıyorsun. Biber çok koyma. Patlıcan kara kara ya. Onlar da o da öyle tabakta dursun.